Ama çok güzel. Birazcık ama bu. Kim sürüyor bu arada? Eşekli dede. Ama ben öyle
Hemen eşekli.
Evet, öyle kaldı.
Ben adını bilmiyorum ki.
Hadi sen gelirsen çek.
De kızım.
Ben mi çekeyim dede?
Dur sen çarları tut oğlum.
Tamam, çekiyorum. Tamam.
Yavaş yavaş git ha.
Kızım.
Tamam.
E kızım. Ay çok dikkatli tut ha. Salmasın.
Bırakmam, merak etme.
Evet, eşekler çok masum. Ay çok çok iyi.
Ömür, koşturayım mı?
Hayır.
Bir daha tablet isteyecek misin?
Hayır. Hayır.
Söz mü? Bak koştururum. Bir daha isteyecek misin?
Ama anne, öyle bir kolay var mıdır?
Nasıl?
Ben indirin ya. İndirin.
Koşturayım mı? Hayır. Bir daha tablet isteyecek misiniz? Hayır. Tamam. Tamam. Tamam tamam, yavaş, tamam.
Geçsene şeyin önüne, gitme.